Evet. <laughs> Çocuk üşümüyor musun sen?
Ya.
Üstüne bir şey giy. Çok soğuk. İbrahim dur. Frene bassana kızım. Dur diyeceğine. Fren var. Tutuyor tabi. Tutuyor. Nasıl tutmuyor? Bas bakayım. O gaz. O gaz. Öbürkü fren. O. Öbürküne bas. Bak tuttu. İbrahim. Laf dinle oğlum. Hemen laf dinle. Tamam tamam. Tamam. Sağ ayak gaz, sol ayak fren mi? Öyle mi oluyor? Stop. O taraf ne? Sol mu sağ mı? Ha. Hadi bakalım. Şimdi üçüncü sınıfa gidecektin. Hala sağını solunu bilmiyorsun. Gidiyor. Dur İbrahim, çarparsın bozulur. Arabayı daha sür süremeden şöyle kendimizi de çekelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Kendim. İbrahim. Evet, şöyle görüyorsunuz. Kendimi bir ay camda göreyim dedim. Ne yapıyorum ben de tam ne yaptığımı ben de bilmiyorum da yani boş durmayayım diye video çekiyorum. Elektrik yok, internet yok, ne yapacağımı şaşırdım.
Havaya kalkacağım. Çık.
Öf. Belediyemiz bayağı hızlı çalışıyor. üç saattir neredeyse <laughs> elektrik yok.
Lan çık çık.
Evet. Kullandığımız internet de bayağı hızlı çalışıyor. İnternet de dünden beri yok.
Yaklaş.
Yani bir videoyu paylaşamadık. Orman gezisi yaptık. O da bugün gece paylaşabilirim. Hepinize iyi seyirler. Amcam dursana. Oo, zeybek mi oynuyorsun? Bak bak bak. <laughs> Evet, bizim çocuk böyle. Teneke sesine oyun oynuyor. Çılgın İbo.
Dinleme. Arabanın kenarına bin.
İbrahim. İboş. İboş. Sen Cüneyt Arkın mısın oğlum? Ata biner gibi arabaya biniyor. İbrahim. Tekerin altında kalır, eline dikkat et. Tekere kısıkır. Kendini Cüneyt Arkın sandılar arkadaşlar. Arabaya resmen. İbrahim! Beni neden bağıttırıyorsun sen ya? Ama kızacağım ha.
Kendine geçelim.
Terliğini giyer misin bebeğim? Biz böyleyiz arkadaşlar. Hiç vurdum duymazlar ya. Bağırıyorum, bağırıyorum. Kendine mi diyorsun? Başkasına mı diyorsun? Çocuk ya, bilmiyorum. Ömrümde gördüğüm en tehlikeli çocuk diyelim ya. Baksana, bakın, buyur. Buyur.
Uyuyor.
Buyur ya, şunlara bakın. Ya bir kızım düşersiniz Allah için ya.
Değişmedim.
Ya ben sizi internette paylaşacağım. Sizi YouTube'a video olarak atacağım. Bu yaptıklarınızı. Herkes görsün sizin nasıl bir tehlikeyle uğraştığımızı.
Ben niye ben parkur yapmayı seviyorum?
Ya inin aşağı. Ya in.
Yok, parkur yapacağım.
Kızım şu terliğini giy. Üstüne montunu giy ya.
İşim yok.
Gül. Lütfen. Vallahi bak seni yurda veririk ha.
İşim yok, işim yok, işim yok.
Seni şu çocuk yurduna vereceğim. Orada akıllansın. Heh. Heh, sen dur. Dur sen. Ha. İbrahim. Bebeğim. Neden rahat durmuyorsun sen? Evet, çekildim emmim ha. Çekildim. Ha, koca arabaya gücün yeter şimdi. Hadi, hadi. De. De de oğlum. Allah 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 gidiyor. Al buyur, bu da kamyon. Buyur. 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 Ha, yarışın bakayım. Seni mi süreyim? Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Ben bu çılgınları biraz yani artık akşam oldu. Evet.
Tekerlek kırık düşüyor.
Ya kocaman kız arkadaşlar, bu normal bir şey mi ya? Bu normal bir şey mi arkadaşlar ya? Bana biraz akıl verin ya. Şuna bak ya.
Tek teker bir tek araba.
Al buyur. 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 Bu kaçıncı? Yani canları sıkılmasın, istedikleri olsun diye yani üstümüze elbise alamıyoruz. <laughs> Altlarına istedikleri.
Köpek isteyeyim ben, köpek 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 köpek.
Köpek istiyorsun da az uzakta dur, çekmiyor.
İstiyorum.
Sen köpek istiyorsun da az uzakta dur.
Köpek.
Sen köpek istiyorsun da.
Ne yapalım? Bulamadık. Bir tanesi bedava köpek veriyor, veriyoruz falan dedi.
Alacaksınız barına.
Sahiplendiriyoruz. Yazdık yani, aracımız yok.
Akın kırgız orada.
Evet. Baksın o da. Altımızda bir bu araç var. <laughs> Bu da yani iman gücüyle hareket ediyor. Beton oturma, hasta olursun. Beton oturma. Yani ben bu araçla Gaziantep'e nasıl geleyim de senden <laughs> köpek alayım.
Köpek istiyor.
Yani beni nasıl taşısın?
Bana ne?
Dedim yani otobüste falan geleyim. Yarı yolda bana dedim bir akıl ver. Çocuklara yani köpek sahiplenelim. Yazık günahtır dedik ama olmadı. Neyse arkadaşlar, bu video böyle uzar gider. Evet, söz dinlemezsen kendi sürdüğün arabanın altında kalırsın işte Tosun Paşam. Ya elin sıkır, çek elini. Çek elini tekerden. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü deliliklerimizi paylaştık. Çılgınlıklarımızı diyelim. Evet.
Köpek.
Köpek.
Evet, köpek istiyor.
Evet. Evet.
Sen de köpek istene.
Evet. Ben ne? Ne diyor? Dur uzak dur.
İstene.
Dur, kamera çekmiyor uzaktan. Ha ne diyor?
İsteyene bacı.
<laughs> Evet arkadaşlar, saldırıya uğradık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Şu anda kam- durun, dayak yiyoruz.
Köpek.
Dayak yiyoruz arkadaşlar.
Köpek.
Köpek, evet, delilerin arasında kaldık. Şu anda videomuzu son, burada sonlandırmak zorundayız.
İstiyor. Köpek istiyor.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.